gülmesiniz göz yaşları var Bilmezdim şarkılarım bu kadar güzel. Kelimelerin sevgi falan etsiz olduğunu. Bu ne konuşmadım. Bir yer var biliyorum. Her şey söylemek mümkün. Yeah, Duyuyorum duyuyor Duyuyorum Allah'ı Yazacak pek bir şeyim yok aslında hiç kimseye bahsetmedim olanları, içimde kalanları. Bırak böyle kalsın. Sonunda o gün gelir bir terastit ve tabii yalanları, anlamıyorum insanları Her birinde ayrı maske Aslında aynı derde içiyoruz da bahseden yok doldum iyice. Ben nasıl anlatayım olanları Kimselere konuşmadan Gider miydi bu dertlerce Bu böyle olmayacak gözüm için birikmişken bahsetmemek Bu bildiğin zulüm Oysa ne güzel sona ermişti sizin pembedisi Unutmuştuk olanları neden çıkıp geldi şimdi vazgeç Lan oğlum

Konuşup aynı sürüyü gidiyorsun da beni mi yokluyorsun? Söyle yer miyim bu kahveli? şimdi nasıl böyle yine? Geldiğim gibi git burada alışmışım yokluğuna çok seviyorum. Eğer duymak istediğim buysa anlatayım. Kimselere anlatmadım olanları. Şimdi git de kafam açılmasın ben sana mı dert yanayım? Her gece Karaköy'de bir meyhanede bazen Nasıl bir yarası? Bir sen mi aşık oldun ama?